Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay tığ işi, bebek battaniyesi, örgü deseni anlatımıyla karşınızdayım. Yeni başlayanlar için adım adım tüm detaylarını anlatacağım inşallah. Evet, hemen bilgilerle başlayalım. Tığ numarası olarak 3 milim bir tığ kullanacağım. Daha kalın tığlar da tercih edebilirsiniz. Evet, şöyle iplerime de bakalım. Anti-peeling özelliğine sahip bebe yünleri kullanıyorum arkadaşlar. Dilediğiniz markaları tercih edebilirsiniz. Hemen desenimize de yakından bakalım. Oldukça kolay ve güzel bir model. Ben böyle farklı renklerle çalıştım. Dilediğiniz sayıda renkle sizler de yapabilirsiniz. Burada kabartmalarımız var. Şöyle yandan da göstermek istiyorum. Bakın. Oldukça kolay ve güzel bir tığ işi bebek battaniyesi. Bu modelden dilerseniz bebek yelekleri, yetişkin yelekleri, bayan yelek modeli olarak da değerlendirebilirsiniz. Ya da birçok örgünüzde değerlendirebilirsiniz. Astar gerektirmez. Dilerseniz kolay bebek battaniyesi anlatımına başlayalım. Evet, Bismillah diyelim ve zincir yapımıyla battaniyemize başlıyoruz. Dilediğiniz uzunlukta zincir yapabilirsiniz. Yapmak istediğiniz boyuta göre metreyle ölçerek karar verebilirsiniz. Bebek battaniyeleri genellikle 100 x 100 ebatında yapılmakta arkadaşlar. Sizler de bu şekilde ayarlamanızı yapabilirsiniz. Zincir sayımız 6 ve katları olmalı. Sonda ilave zincir de yapacağız. Dilerseniz sayarak, dilerseniz de ölçerek bebek battaniyenize başlarsınız. Artan zinciri de geriye doğru makasla kesersiniz. Saymadan da zincir yapımına başlayabilirsiniz. Ben şimdi ufak bir desen anlatacağım. O yüzden zincirlerimi hazırlayıp geliyorum. Evet, ben zincirlerimi ayarladım. Dediğim gibi küçük bir desen anlatacağım için. Şimdi sonda ekstra 2 tane zincir yapıyorum. Ve buradaki zincirimi atlayarak bir sonraki 3. zincirden ilmek çıkartıp sık iğne yapıyorum. Şimdi bir yandan ilmek çıkarttım, sık iğne ve tüm zincirlere yan yana sık iğne yaparak sona kadar ilerliyorum. Yine burada 6 ve katları olmalı sık iğne sayımız. Evet, bu şekilde sona kadar devam edelim. Evet, ben sık iğnelerimi hazırladım. 18 tane hazırladım arkadaşlar. Sizlere burada desenimin üstünden de 3 tane desen olarak anlatacağım. Her bir desen için 6 tane sık iğne hazırladım. 6, 12, 18 şeklinde modeli anlatmam için yeterli olacaktır. Evet, şimdi sonda 4 tane zincir yaptım, döndürdüm. Üstüne alıyorum. Kendi dibine değil. Bakın buradan 1, 2 tane sayıp 3. sık iğneme ikili trabzan yapıyorum. Üstüne aldım. Aynı noktaya toplamda 3 tane ikili trabzan yapalım. 2 tane zincir üstüne aldım. Yine aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapalım. Hepsi aynı noktada. Üstüne aldım. Yine 1, 2 tane atlayıp 3. sık iğneme ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Üstüne aldım. 1, 2 tane atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapalım. 2 zincir, tekrar 3 ikili trabzan. Üstüne aldım. 2 tane atladım. İkili trabzan. Üstüne aldım. 2 tane atladım. 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. Aynı yuvaya tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sona geldim. Sol köşeyi yapalım. Üstüne aldım. 2 tane atlayıp sonda ikili trabzan yaparak sol köşemi tamamlıyorum. Burada bir tane zincir yaparak ipimizi kesiyoruz.
Evet. Şimdi örgümüzü çevirmeden tekrar sağ köşeden ipimizi sabitleyerek yine sola doğru öreceğiz arkadaşlar. Beyaz ipimi buradan bağlayacağım. Evet, sağdan hemen beyaz ipimizi yine sabitleyelim. Buradaki zincirimize batarak beyaz ipimi buraya bağlıyorum. Şöyle bunu buradan geçireceğim. Arka tarafa aldım. Bir, buradan sıkıştırıyorum. Tekrar ipin arasında yok ederek 4 tane zincir yapıyorum. Fazla kısmı da kesiyorum. Evet. Şimdi başlayalım. Üstüne aldım. Birinci trabzanımın arkasından tığımı geçirdim ve buradan ipimi uzatıp ikili trabzan yapıyorum. Üstüne aldım. Ara boşluğa yan yana iki tane ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir üstüne aldım. Yine bu boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sırayla buradaki üçüncü trabzanımdan arkadan dolayacağım. Sonra ortadaki ve üçüncü kez de diğer desenimin ilk trabzanına. Hemen başlayalım. Üstüne sardım. Üçüncü trabzanımdan ilmek çıkartacağım. 2 taneyi çıkarttım. 2 tane kaldı. Üstüne aldım. Tekrar ortadakinden ilmek çıkarttım. 2 taneyi çıkarttım. 3 tane ilmeğim kaldı. Üstüne aldım. Şimdi diğer desenimin ilk trabzanından 2 tane ilmek çıkarttım ve toplamda 4 tane ilmeğim var. Hepsini tek seferde çıkartıyorum. Üstüne aldım. Boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. 2 zincir, yine 2 trabzan.
Şimdi bunun tekrarını buraya yapacağız. Birinci, ikinci ve üçüncü trabzanlarımıza şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın 1, 2, 3. Başlayalım. Üstüne aldım. 2 ilmek çıkarttım. 2 tane kaldı. Tekrar 2 ilmek çıkarttım. 3 ilmeğim var. 2 tane çıkarttım. 4. 4 tane olduktan sonra hepsini tek seferde topladım. Üstüne aldım ve bu araya 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 trabzan yapıyorum. Ve sonda da başlangıçtaki gibi bir tane sararak trabzan ve kenar trabzanını yaparak bitireceğiz. O yüzden üçüncüde sol kenarda önce buraya sonra buraya batacağız. Yapalım. Üstüne aldım ve artık kenar trabzanını buradaki zincire batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, ipimi keseceğim. Evet. Şimdi yine sağ kenardan ipimizi sabitleyerek sola doğru devam edeceğiz. Evet, şimdi pembe sıramızdayız arkadaşlar. Bakın biz burayı yaptık. Şöyle göstereyim size. Bakın bu kısmı yaptık. Burada ise dikkat ettiyseniz burada dolayarak yapmıştık. Bu sırada ise zincirle direkt bu boşluğa ilerleyeceğiz. Bakın burası bir boşluk oluşacak. Buradan farklı olarak bu sıramız bu şekilde. Başlayalım hemen. Yine buradaki zincirime sabitleyerek başlayacağım. 4 tane zincirimi yapıyorum.
Bu ipi keseceğiz. Şimdi üstüne alıyorum. Direkt buraya, bu boşluğa trabzan yapıyorum. Buradaki boşluğumu oluşturdum. Fakat burada 3 tane yan yana trabzanımı yapıyorum. Bakın burada 2 taneydi. Burada 3 tane trabzanım var. 2 tane zincir üstüne aldım. Şimdi 2 tane trabzan yapıyorum. Üstüne aldım. Bu aradaki geçişi yapalım. Bakın buradaki 1, 2 tane trabzanımın ikincisine ipimi sardım. 2 tane çıkarttım. 2 tane bıraktım. Üstüne aldım. Şimdi buradaki trabzanların böyle üstlerindeki ilmekleri alıyorum. Bakın üçünü de aldım. İpimi çıkarttım. 2 ilmek çıkarttım. Yine 3 tane kaldı. Üstüne aldım. Diğer dilimin ilk trabzanından ilmek çıkarttım. Toplam 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini tek seferde çıkarttım. Görmeniz için yavaş yapıyorum. Üstüne aldım. Şimdi bu ara boşluğa geçtim. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, yine 2 tane ikili trabzan, üstüne aldım. Buradaki geçişi yapalım. Buradan bir tane ilmek çıkarttım. 2 tane bıraktım. Üstüne aldım. Bakın buradaki ilmeklerin üst boşluklarını topluyorum. Üçünü de alıyorum. Burada 3 tane ilmeği de aldım. Toplam 2 oldu. Şimdi buradaki ilkini alıyorum. 4 tane ilmeğim olduktan sonra hepsini çıkarttım. 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bakın burada da bu sıramızdaki gibi bitirmemiz gerekiyor. O yüzden burayı 3'e tamamlıyorum.
Üstüne aldım ve sadece buraya batarak ikili trabzanla sıramı bitiriyorum. Bir tane zincir ve burada da ipimizi keselim. Tekrar bu noktadan ipimizi sabitleyerek başlayalım. Evet, ben burada zincirimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi beyaz sırasının tekrarını yapacağız. Bu sıranın tekrarı burada. Şimdi üstüne alıyorum. Burada olduğu gibi buradaki 3 tane olan trabzanımın ilkinden ilmek çıkartarak başlıyorum. İkili trabzan üstüne aldım ve boşluğa devam ediyorum. 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 trabzan. Bakın bu sıranın tekrarı. Üstüne aldım. Aynı devam ediyorum. Şimdi 2 tane ilmeğim kaldı. Desen tekrarı. Fakat yeni başlayan arkadaşlarımız için göstereceğim. Karışıklık olmadan anlayabilmeleri adına. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü mantığı aynı. Sadece görmenizi istiyorum. Videonun sağ üst köşesinden yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Sona geldiğimde bakın buradaki gibi bu sıramda da önce ikili trabzanımı, sonra da zincire batarak kenar trabzanımı yapıyorum ve bir zincirle bitiriyorum buradaki gibi. Şimdi bir üst sıraya geçmek için yine ipimi buradan hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi pembe sıranın tekrarını buraya uygulayacağız. Hemen devam edelim. Üstüne aldım. Burada hiçbir işlem yapmadan bu boşluğa geçiyoruz. 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 trabzan, Tamamladıktan sonra yine buradan ilmek çıkarttım. 2 tane bıraktıktan sonra tekrar buradan ilmek çıkarttım. 3 ilmeğim ve devam ediyorum. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Sonda yine pembe sırasının sonu gibi bitmeli. Burada beyaz sıralarımız aynı devam ediyor. Renkli olan sıralarda yine kendini tekrar etmekte. Hemen büyük modelimizden tekrar sizlere göstermek istiyorum. Biz buraya kadar sizlerle beraber yaptık. Sıralar kendini tekrar ediyor. Beyaz sıraları aynı, renkli sıralar ise aynı. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.